Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'ina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Evet muhterem kardeşlerim, sohbetimize yine Kur'an-ı Kerim'den Ra'd suresi 37. ayetten devam ediyoruz. Ve işte biz o Kur'an'ı Arapça bir hüküm olarak indirdik. Yemin olsun ki eğer sen sana vahiy ile gelen bu bilgiden sonra onların keyiflerine uyacak olursan sana Allah'tan ne bir dost vardır ne de bir koruyucu. Evet, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'i Arapça olarak indirdi. Bu da biz insanlara rahmeti, yani Arapça dilini seçmesinin birçok hikmetleri var. Cennet dili de Arapça olacak. Kabir dili de Arapça olacak. Cehennem dili de Arapça olacak. Yani Allahu Teala Arapça dilini Kur'an dili olarak seçtiğinde bir hikmetler var. Arapça çok kuvvetli bir dil değerli kardeşler. Her harfine, her kelimesine mana yüklü. Dolayısıyla çok da zengin. Milyonlarca kelime var. Yani binlerce demiyorum, milyonlarca kelime var. Çok zengin. Allah-u Teala bu dilde bir özellikle çok belagatlı, çok böyle edebiyatlı bir dil. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha dünyaya gelmeden önce de Mekke'de insanlar çok güzel şiirler söylerler, çok güzel sözler söylerler, yarışma yaparlar. Yarışmanın neticesinde de birinci olanları Kabe'nin duvarına asarlardı. Edebiyatta çok ileri idiler. Daha sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünyaya geldi. Peygamberlik kendisine verildi ve ayetleri okumaya başladığında kafirlerin gözü, sözü, kulakları şaşa kaldı. Yani bu nasıl bir kelam ki biz bunun üstüne bir söz söyleyecek kendimizde kudret bulamıyor dediler. Ve birçok kimse hayran kaldı. Kur'an-ı Kerim'in bu güzelliğine iman ettiler. Ama tabii nasipsizler de vardı. Ebu Cehil gibi insanlar, onlar da sihir dediler. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Her peygamber geldiği zaman bulunduğu dönemin en çok meşhur olanı neyse o iş üzere gelir. Mesela Musa Aleyhisselam döneminde sihir yapmak, sihirbazlık çok meşhur olduğu için ve de insanlar buna rağbet ettiği için o asasıyla geldi. Asasını vurunca yere kocaman bir yılan oldu. Bütün sihirbazların oyunlarını, tuzaklarını, hilelerini yuttu. İşte Musa Aleyhisselam'dan daha sonraları kim geldi? İsa Aleyhisselam geldi. O dönemde de tıp ilmi çok önemliydi. Hastalıkların çaresine çare arıyorlardı. İşte İsa Aleyhisselam da ne yaptı? Allah'ın bir lütfu olarak dokunduğu, okuduğu insanları, hastaları şifa dağıtıyordu Allah'ın izniyle. Biiznillah diyordu, çamurdan kuş yapıyordu, çamur canlanıyor, kuş olup uçuyordu. Ölüleri diriltiyordu. Öyle bir Allah ona kudret vermiş. Hatta birinde kafirler toplandılar. İsa Aleyhisselam'a dediler ki senin nefesin çok kuvvetli. Duyduk ki ölüleri de diriltiyormuşsun. Çamurdan kuş yapıp uçuyormuş. Bu derece nefesin kuvvetli. Öyleyse hadi gel, sana bir mezar göstereceğiz ve onu da dirilt dediler.
İsa Aleyhisselam tabii dedi ki diriltme işi Allah'a ait. Ama madem istediniz, ben de Allah'a sığınır, Allah'ın adıyla o söylediğiniz kişiyi biiznillah diriltirim. Allah'ın izniyle dedi. Ve bu insanlar gide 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 ta Nuh Aleyhisselam döneminde Nuh Aleyhisselam'ın oğullarından Ham isminde bir oğlu vardı, mezarı vardı oralarda. Onun başına vardılar. Tabii hadi dediler, bu kaç yüz sene, kaç bin sene önce ölmüş bir adam. Onu dirilt. İsa Aleyhisselam da mezarın başına vardı, Allah'a sığındı. Biiznillah ey Ham, ayağa kalk dedi, diril dedi ve toprak sallanmaya başladı değerli kardeşler. Sallandı, sallandı, titredi ve yavaş yavaş içinden o mübarek Nuh Aleyhisselam'ın oğlu böyle toprağa yararak çıktı. Ve bir müddet durduktan sonra ey Ham, tekrardan yerine dön dedi. Yine yerine döndü, öldü. İşte bunlar nedir? Bunu niye anlattık? Yani her peygamber kendi dönemindeki en meşhur olan, itibar edilen şey var neyse onun üzerine mucizelerle gelir. Geçenlerde bayağı bir Yusuf suresini işledik sizinle biliyorsunuz. Yusuf Aleyhisselam da o dönemde rüya tabirciliği çok meşhur olduğu için Allah onu rüya tabiri ilmini vermişti. O sayede de birçok nimetlere kavuştu biliyorsunuz. O dönemin insanları tabii Yusuf Aleyhisselam'da. İşte Efendimiz, Peygamberimiz, canımız, cananımız, aşkımız, yoluna Kur'an, yoluna canımızı seve seve vereceğimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Kur'an'la geldi. Kur'an'ın edebiyatı, belagatı, fesahatı çok yüksek. Tabii bizim gibi insanlar bunu belki tam idrak edemeyebiliriz ama bu işte, ilimde, irfanda, edebiyatta, belagatta çok yüksek derecede tahsil yapmış olan insanlar şaşa kalıyorlar.
Yani gerçekten her bir harfi, her bir hareketi ayrı bir mana deryası. Bazen Kur'an-ı Kerim'e böyle tabii gönlün açık olacak. Kalbin saf olacak, temiz olacak. Böyle şöyle manasını bir okumaya başla, ne deryalar açılıyor. Bazen bir küçücük, şöyle kısacık ayette bir kitap dolusu bilgi yüklenirsin. Allah açarsa. Biz diyor Kur'an'da diyor size her şeyin örneğini verdik diyor ayette. Yani daha açılmamış, insanların daha ufkunun yetmediği nice nice ilimler, bilgiler var, deryalar var. Kur'an-ı Kerim değerli kardeşlerim, bakınız 15 asır olmuş, binlerce tefsir yazılmış. Ve kıyamet ne zaman kopacak bilmiyoruz. Allahu alem bi muradihi. Ama diyelim ki yine uzun bir süre var. Yine binlerce tefsir yazılsa, her asırda binlerce tefsir yazılsa yine de Kur'an-ı Kerim'in ilmi bitmez, açıklanması gereken daha nice nice ayetler olur. Bazı şeyler zaman geçtikçe daha daha açıklanıyor. Mesela biz diyor felekleri yüzdürüyoruz diyor. Ayette Yasin suresinde kullun feleki yesbehun diyor ya 3. sayfanın son ayetinde. Daha önceki alimler bu dünya nasıl yüzüyor diye hiç anlayamamışlar. Ama şimdi teknolojiyle nasıl anladık değil mi? Uzay boşluğunda dünya kendi etrafında ve güneşin etrafında sürekli dönüyor. Bu bir yüzmedir işte. Ya. Evet sevgili kardeşlerim. Ayet-i kerimede diyor ki yine biz o Kur'an'ı Arapça bir hüküm olarak indirdik. Yemin olsun ki eğer sen sana vahiy ile gelen bu bilgiden sonra onların keyiflerine uyacak olursan sana Allah'tan ne bir dost vardır ne de bir koruyucu. Tabii peygamberler de, Peygamber Efendimiz de Allah'tan çok korkardı bir hata yapmaktan. Çünkü o Allah'ı en iyi tanıyor. Bütün insanlardan daha çok tanıyor. Onun azametini, kibriyasını, yüceliğini, kudretini, gerektiğinde azabını çok iyi tanıdığı için çok korkuyordu. Allah da uyarıyor zaten. Sakın ha onların havasına, hevasına uyma.
Rabbimiz bizi de bu etrafımızdaki kafirlerin hevasına uydurmasın değerli kardeşler. Buradaki emir peygambere ama peygambere olan bütün emirlerde aynı zamanda biz ümmeti Muhammed'edir. Bu böyledir. Peygamber Efendimiz'e verilen, orada direkt Peygamber Efendimiz'e gibi gözüken bütün emirlerde aynı zamanda biz Müslümanlaradır. Öyleyse biz daha dikkatli olacağız. Peygamberleri Allah Celle Celaluhu koruma altına almış. Günah işleyemezler. İşlemezler. Allah koruyor onları. Ondan dolayı biz daha çok korkmamız, daha çok böyle titrememiz lazım. Bizi çünkü günah işlemek bize serbest. Ama günah işlersek de, günahlara dalarsak da ondan sonraki ahiret azabı çok şiddetli olacak. Rabbimiz bizi ve neslimizi, bütün ümmeti Muhammed'i, iman edenleri azabı ilahiden muhafaza eylesin inşallah. Cehennemin azabı o kadar şiddetli olacak ki, yani sevgili kardeşlerim, İnsanoğlu çok böyle büyük yaratılacakmış, dağ gibi. Ama yanacak yanacak eriyecekmiş. Küçücük kalacakmış. Bir deri bir kemik kalacakmış. Bütün vücudu etleri eriyecekmiş. Ama Allah ölümsüzlük verdiği için tekrardan dirilecekmiş. Ve cehennem ehli ölüm, ölüm, nerede bu ölüm diye ölüm isteyeceklermiş. Yalvaracaklarmış. Ya Rab ne olur bizi öldür. Hani Nebe suresinde geçiyor ya, küntü turaba, ne olur bizi de hayvanlar gibi toprak eyle diye yalvaracaklarmış ama yok. Azap devam edecek. Onun için Allah'tan çok korkalım değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu peygamberine de eğer sen onların hevasına uyarsan diyor, senin için artık Allah'ın dostluğu yoktur ve senin koruyuculuğun da kalkar diyor. Lillahi Teala'l-Fatiha.